Nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Bu ayetin, bu tefsirin canlı şahidi olan bir kardeşimizdir. on iki sene önce İstanbul'dan geldiler İzmir'e. Ben götürdüm beraber Makedonya, Kosova, Prizren gezdik. Orada akrabalarını bulduk. Kardeşi orada kaldı, beraber dönüp geldik. Sonra İzmir'deki cemaatle meşveretle ben oraya hizmete gitmek istiyorum deyince memnuniyetle İzmirli kardeşlerimiz gerekli desteği sağladılar. İstanbul'a gelip Mustafa Sungur abimizin elini öpüp duasını alıp gitti. Hizmete başladı. Telefonlarda abi bir gel, abi bir gel. Sungur abi ta uçakla Priştine'ye, oradan Prizren'e, oradan Makedonya'ya ziyaretler yapıp dualar edip dönüp gelmişti. Ve biz böylece buna hüsnü şehadet ediyoruz. Allah garik rahmet eylesin, emsali kesresin çoğaltsın.
Amin.
Arkasından hizmet eden kardeşlerimize Allah muvaffakiyetler ve başarılar nasip etsin.
Amin.
El Fatiha.